Çocuklar merhaba. Bugün sizlere K12NET öğrenci bilgi sistemi üzerinden canlı derslerinize nasıl katılabilirsiniz onu anlatacağım hemen kısaca. Şimdi bu yöntemi kullanmanız ne açıdan sizi rahatlatacak? Herhangi bir şekilde mesaj, PDF uğraşmayacaksınız. Direkt tek tıkla canlı dersinize katılabileceksiniz. Ben bir öğrenci TC'si ile giriş yapıyorum. Şimdi açılan menüde bilgisayardan girerseniz direkt karşınıza gelecek zaten. Bakın burada dersler menüsü adı altında ortaya açılan bölümde canlı ders 6B yazıyor. Tabii ki bu herkes de kendi sınıfına göre değişkenlik gösterecek. 5A, 6B, 6C, 7A, 7B gibi. O yüzden buradan tıkladığınız zaman direkt sizi ilgili uygulamaya atıyor. Aç dediğiniz zaman öğretmeniniz o an dersi aktif hale getirdiyse buradan da dersinize katılım sağlayabiliyorsunuz. Diyelim ki o anda yapamadınız ve şuradan açamadınız. Hemen dersler menüsü açıldığında bakın şu kısımda turuncu olan kısmı tıklıyorsunuz. Yeni bir yer açılıyor. Bakın burada sizin ders programınız var. Bu ders programına özgü olarak canlı ders 6B diye gene aynı şekilde link var. Bunu tıkladığınız anda yine aynı şekilde uygulamaya atıyor sizi ve öğretmeninizin dersine katılım sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde giriş sağlayabilirsiniz ve ne bir mesaj ne bir PDF ihtiyaç duymadan programınızı da buradan görerek ilgili materyallerinizi de hazırlayarak dersinize katılabilirsiniz çocuklar. Ayrıca mobilden, yani cep telefonu üzerinden, tablet üzerinden katılan öğrencilerimiz de olabilir. Bununla ilgili de orada biliyorsunuz böyle direkt dersler menüsü aktif olarak gelmiyor karşınıza. Onunla ilgili şöyle bir detay vereyim. Sağ üst tarafta mobil kullanıcıları için, mobil. Bakın cep telefonundan açacaksanız mobil kullanıcılar için giriş yaptığınızda hemen sağ üstte 3 tane menü 3 tane çizgi olacak. Menü işareti gibi. Onu tıklayıp dersleri tıklayın. Gene aynı şekilde bu canlı ders ibaresini de orada görebileceksiniz. Bu da ayrıca bir dipnot olarak vereyim. Son hatırlatmam da şudur. Lütfen K12NET Mobil'i aktif olarak kullanın. Bundan sonraki süreçte şifrenizi de kaybettiyseniz gerekli yerlere lütfen müracaat edin. Eğitim koçunuz, okulu arayıp danışmaya bilgi bırakabilirsiniz bununla ilgili. En kısa sürede size dönüş sağlanacaktır çocuklar. Hepinize iyi dersler diliyorum.